Kaldırdığı dindir. Şimdi sen onun elinden dini aldın. Başörtüsüyle uğraşıyorsun. Hiç utanmıyor musun ya? Alman uğraşmıyor ya. Amerika uğraşmıyor. Hiç utanmıyor musun? Nasıl bir zihniyet ya? Hangi asırda yaşıyorsun? Nasıl bir kafa taşıyorsun ya? Allah Allah. Bir efendim ilkokul çocuklar ilahi okumuş. Amerika'nın pop müziğini söylese hoşuna gidiyor bu. Bu nasıl bir zihniyet? Nasıl bir zındıklık ya? Nasıl bir rejim yani? Rejimin meyvesi. Ağacı dikti, kim diktiyse meyveleri bunlar. Bu Kürt meselesi, PKK meselesi Kemalizm'den sonra çıkmıştır. Bu rejimin meyvesidir. Bunun sorunudur. Çözemiyor da çözemez de. Zaten niye? Çözmek demek ki zaten bu patlattı, bu çıkarttı. Yani sorun derken elinde olmayan nedenlerle PKK çıkmadı ki. PKK'yı çıkartan kardeşim derin devlettir yani. Devletin kendisidir, hükümet değil. Zaten yakalandığı zaman Abdullah Öcalan demiş, şimdi bana ne vazife vereceksiniz demiş. Anlıyor musun? Peki niye gündemde tutuyor? Ordu istese 3 günde PKK yok olur, yok. İstenmiyor. O Bitlisli vardı ya helikopterle Jandarma Kuvvetleri Komutanı Eşref Bitlisli. Bana bırakın kimse karışmasın bir haftada çözeyim demiş. Adam havada şehit ettiler. Çünkü birilerinin işine geliyor PKK gündemi. Birileri petrolü çıkartıyor, birileri de Türkiye'nin ekonomisini çökertiyor. Oraya hazineler akıyor, birilerinin cebi doluyor, Türkiye ekonomisi çöküyor, Körfez petrolleri boşanıyor. Türkiye ayağa kalkamasın. Gündeme tutan derin devlettir. Derin devlet kim olduğunu da biliyorsunuz. Fakat benim Müslümanın aldanması garibime gidiyor. Müslüman aldanıyor. Benim Müslümanım aldanıyor. Mesela bakıyorum şu sağa sola gittiğim zaman birbirine girmişler neredeyse. Kürtlerle Türkler. Acayip ya. Çok tuhafıma gidiyor ya. Bu kadar bedevi, bu kadar pespaye olmaz bir insan ya. Bir Müslüman böyle olmaz ya. Bu kadar oyunları anlamaması mümkün değil ya. Nasıl anlamıyorsun ya? Bu kadar şey olur mu ya? Nasıl tuzağa giriyorsun ya? Ya bunlar İngilizler attı. Yani birilerinin ekmeğine yağ sürüyorsun. Birileri bir şey yaparken gündemi değiştiriyorlar dünyayı. Dünyanın nazarını bir yere çevirip yapıyorlar bir şeyleri.